Taramanın 7. sorusu. Yerden 150 metre yukarıdan aşağıya doğru 10 metre bölü saniye hızla atılan bir cismin 4 saniye sonra yerden yüksekliği kaç metre olur? Bir cisme 10 metre bölü saniye hızla attık. 4 saniye geçti. Şimdi çekim ivmesinin etkisiyle hareket edecek. Her saniye hızı onar onar artacak. O zaman 4 saniye sonra bu cismin hızı, ilk hızı 10'du, 40 artacak, 50 metre bölü saniye. Şimdi şöyle yapalım. Bizden istediği şey cismin şuradaki yüksekliği. Tüm yüksekliğinin bırakıldığı yerden itibaren 150 metre olduğunu biliyoruz. Şurada aldığı yolu da bulabiliriz. Ortalama hızı alalım. 10 artı 50 bölü 2 çarpı geçen süre. 120 metre düşmüş. O zaman H yüksekliğimiz 150 eksi 120'den 30 metredir. Ve son soru. Sürtünmesiz ortamda serbest düşmeye bırakılan bir cisim hareketinin son 2 saniyesinde 100 metre yol alıyor. Cisim kaç metre yükseklikten bırakılmıştır? Şimdi serbest düşmeye bıraktık. İlk hızımız 0. En sevdiğimiz yol. İlk bir saniyede 5 metre düşer. Ondan sonra 15 metre, 25, 35, 45 metre ve 55 metre. Şimdi son 2 saniyede aldığı yolun 100 metre olduğunu biliyoruz. Tüm süreyi yakalamış olduk böylece. O zaman toplam hareketi için geçen süre 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplam hareket süresi 6 saniye. Yani şöyle diyebiliriz. 6 saniye sonraki hızı 60 metre bölü saniye olacak. <clears throat> Bu yüksekliği arıyoruz. 0 artı 60 bölü 2 çarpı 6 180 metre. Ya da üşenmeyip şunların hepsini toplayıp 180 metre diyebilirsiniz.